Selam arkadaşlar. Ben Salih. Yani adım Salih. Soyadım Çıkıkçı. 10 yaşındayım. Hedeflerim var. Yani YouTube'da büyük bir insan olmak istiyorum. Size destek verirseniz çok memnun olurum. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bana destek verin İstiyorum. Şimdi ilk oyunumuzda Scary Teacher oyunuyla karşınızdayım. Ben ona Meryem Yenge diyorum. Yani birkaç tane bölümü var. Onları ben bir anladım. Bir şey yaptım yani, geçtim. İtiraf edeyim. Hatasız kul olmaz değil mi? Şimdi ne yapacağız bakalım burada? Bir anlayalım. Hop Meryem Yenge. Selam Meryem Yenge. Ay! <laughs> Ne ara gördün ya? Fazla da yapmıyorum. Ah! Yumurta attı. What? Yumurta attı ya Meryem yengemiz. Ay! Yakalama yakalama. Yakalayamaz ki. Biz de sana shop'tan pasta atarız. Ne yapalım? Sen bize yumurta attın. Biz de sana pasta atacağız. Pasta atacağım lan senin kafana. <laughs> Kafanın üstüne pasta atacağım. Dur. Use yapmadık. Anladım. Kafanın üstüne pasta atacağız. Tabii birazcık yakınlaşmamız gerekiyor. <laughs> Yakaladı ya. Hiç beklemiyordum vallahi. Yakaladı. Neyse sorun değil, bir daha yaparız. Replay. Ya ne oluyor, ikide bir atıp duruyor beni ya. Vallahi sizden önce biz kayda bayağı bir girmiştik. Beni atıp duruyor ya nedense. Nedense şeyden atıp duruyor beni. Anlamadım ki ya. Sonra da zon gibi açılıyor yani. Siz anladınız onu. Sonra da geri açılıyor yani nedense. Anlamadım. Mouse is trapped into a play table. Oh, dur. Biz bölüm geçmiş miydik? Yok yok, geçmemiştik. Sizden önce kayıtta geçmiştim ben bu bölümü. Ama geçmedim. Şu anda. Evet.
Vay be, ilk defa PC'de Scary Teacher'ın yüzüne pasta attım. <laughs> Benim için büyük bir onur. İlk defa PC'de bunu yaptım yani. İlk defa. Ama PC çok zor. Böyle eğlenceli eğlence yok PC'de onlar. Nerede PC'de onlar ya? Olsa da eğlensek. Neyse. Hiç tavsiye etmiyorum PC'de oynamanızı bu arada. Çünkü kontrolü gerçekten zor. Yani biliyorsanız az önceki gibi bizi yakala yakala bir pasta atmak istiyorsunuz. Karı sizi yakalıyor. Yok bir şey yapmak istiyorsunuz, gene yakalıyor. Bazen de kurmuyor. Yani bir tuzak kuracaksınız, bazen kurmuyor. Yani vermiyor tuzağı. Şu anda da vermiyor. Şimdi şunun üstünü kapatacağız. Ve kaçacağız. Hadi bakalım Mrs. Steve, Meryem yenge görme bizi. Şuraya kadar kaçtık. Görmez herhalde bizi. İnşallah görmez. Sıfır enerjiye mi? Bizim bir tane vardı. Onu use mu yaptım ben? Allah Allah. Bir tane vardı bizim. Use yapmışım demek ki. Ben yine de kaçayım da. Ay geliyor. Görme siz, görme Meryem yenge. Meryem yenge sakın görme. Sakın. Ah, tamam görmedi. Görmedi. Güzel. Sakın görme Meryem. Allah! Gördü ya. Üf. Gördü. Bu taraftan geliyor bakın. Bizim zaten kaçmak için bir penceremiz vardı. Allah! Şimdi bu deli Meryem yenge. Aman deli dediğime bakmayın da gerçekten deli ya. Hadi be Mrs. T, git artık ya. İşte. Hadi. Git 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 hadi. 5 dakika oldu be. Senin yüzünden videom 5 dakika oldu. Yani sırf 5 dakika şu bölümü harcamak istemezdim ama Mrs. T hanım, yani Meryem hanım bir türlü gitmiyor. Ay buraya mı geliyor? Aç <laughs> tamam. Şimdi oldu.
Gazeteni al. Kafayı gazeteye dokunmadı bile ya. E, oyunda bug var ya. Gazeteye dokunmadı bile. Tövbe estağfurullah. Yani arkadaşlar gazeteye dokunmadı bile. Nasıl oluyor da? Şey oluyor anlamadım. Gazeteye dokunmadı bile. Next dedik. Oh be atmadı. Yani Meryem yengenin yemeğini berbat et diyor. 625 paramız var. Güzel değil mi? E tabi 50 veriyor. Ben birkaç oynadığım için bana 625 parası var şu anda. Benim 625 TL'm var. Bir bakalım. Bakalım ne yapacağız. Direkt ben şuradan girmek istedim ama kilitlemiş. Meryem yengemiz kilitlemiş orayı. İnşallah YouTube'dan terfi almayız. Özür dileriz YouTube. Evet. Hadi bakalım. Beyim yaman beyim yaman. Ay buraya da kilitlemiş. Neyse hemen crowbar alırız. Bunun arkadan bir girişi daha var. Şeyde bir yerde görmüşsünüzdür. O altı açılan kapaklar bodruma açılıyor. Yani kilebe açılıyor. Onu da söyleyeyim. Hemen şuradan levyeyi alırız. Şimdi de bakarız. İngiliz anahtarı yani levye. Tamam. Bu işimizi görür. İlla anahtar bulacağız diye bir şey yok. Bu da işimi görür benim. En azından şu bölümü geçelim de bir daha bölüm geçelim ya. Kaç! Mutfağa geliyor. Kaç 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 kaç. Mutfağa geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum hadi be. Tamam o dışarı çıksın. Biz de şu taraftan gireriz. Üst taraftan alt tarafa doğru bir uçuşa geçeriz. Evet. Bakalım bakalım. Hey mi yaman bey mi yaman? Meryem yenge.
Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar her gün akşam saat 8'de video yükleyeceğiz. Ama bayram, yılbaşı falan. Onlar da peş peşe video yükleyeceğim. Yani bayram mesela 3 gün 3 tane videoyu peş peşe yükleyeceğim. Bu arada yukarı doğru geliyor. Bilgisayarımdan bazı sesler geliyor olabilir. Çünkü ses çıkartan bir bilgisayar bu. Bakalım nereye doğru geliyor. Bu iyi buraya geliyor. Tamam. Şey yapmayın yani. Onlara pek aldırmayın. Bilgisayarımdan bazı sesler çıkıyor. Söyleyeyim. Bir öğretmen. Senin başına gene şöyle bir şey atalım. Pasta atalım. Ya da yumurta mı atsaydık? Neyse pasta atarız artık. Hadi bakalım. <laughs> Senin başına pasta yiyeceksin. Başında pasta yiyeceksin. <laughs> Aa, neden atılmadı? What? <laughs> Paramız boşuna gitti ya. Scary Teacher'a pasta atamadık. Üh ya. Aa, bu buraya geliyor gene. Ya git Meryem yenge, başka işin yok mu senin ya? Bir de buraya geliyor. Öf. Allah'ım ya Rabbi ya. Bir de buraya geliyorsun yani Meryem yenge, aşk olsun. Dur dur. O üst kattayken biz alt taraftan gireriz. Ama nasıl gireceğiz? Mecburen şu pencereli yerlerden gireceğiz. Şu kapıyı kilitlemiş çünkü. Şu levyeyi de boşuna aldık o zaman. İngiliz anahtarını boşuna aldık. Allah. Yahu Meryem yenge. 2 dakika yerinde durmaz mısın ya sen? Hiç bug'a da girmiyor ya. Aslında bu oyun bazen bug'a giriyor. Yani sadece Meryem yenge bug'a giriyor. Ben girmiyorum. Ama nasıl oluyorsa oluyor. Bilmiyorum yani. Şu anlık hiç bug'a girmedi. Bakayım bakayım. Şu anda gezmekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani Meryem yengemiz hiç bug'a girmiyor. Bug'a girse bir şeyler yapacağız. Ama hiç bug'a girmiyor kadın ya. Hadi dur, yukarı çıkıyor. Tamam. Bu yukarı çıkarken biz aşağıya ineriz. Ve mutfak yakınlarına girdik. Acaba bu bizi gözetliyor mu ya bir yerden? Ne yapıyor? Güvenlik kamerası gibi bir şey mi var?
Hadi bakalım, yemeğini berbat edeceğiz senin. Berbat olacak yemeğin. Tü tü tü. Şu tuzakları alalım. İşimize yarar belki. Allah geliyor şimdi. Hadi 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 hadi. Lockpick aldık şu an. Ona bir tuzak kurabilir miyiz? Tamam, artık burada bekleyelim yani. LeBron James gibisi. Arkadaşlar her gün 8 saat akşam 8 veya öncesinde videolarımız gelmiş olacak. Dediğim gibi bayramda, şunda, bunda peş peşe videolar yükleyeceğim. O gün yani o gün sayısı kadar video yükleyeceğim. Bu arada bizimki havalar atıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Bu arada başka oyun istekleriniz varsa onları da yazın. Çünkü biz bunları bitirdikten sonra o isteklere bakacağız. Ve ona göre en çok hangi oyun oynamamızı istiyorsanız o oyuna başlayacağız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda öğretmenin televizyonunu kıracağız ve elbisesini keseceğiz. Yani öğretmen türlü şakalar yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere Meryem öğretmen.